Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Ee, bu bir Z B S reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını Z B S üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. Z B S bunu bilir. İki saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? üç milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava çok bulutlu, aralıklı gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz on üç derece, gece beş derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on iki, gece beş derece. Atabey gündüz on iki, gece beş derece. Eğirdir gündüz on iki, gece dört derece. Gelendost gündüz on iki, gece beş derece. Gönen gündüz on bir, gece üç derece. Keçiborlu gündüz on, gece üç derece. Senirkent gündüz on iki, gece dört derece. Sütçüler gündüz on iki, gece sekiz derece. Şarkikaraağaç gündüz on bir, gece bir derece. Uluborlu gündüz on iki, gece dört derece. Yalvaç gündüz on üç, gece üç derece. Yenişarbademli gündüz on, gece üç derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.